Hatta en basitinden ayağına bir diken batsa bile o başa gelen musibeti onun sebebiyle Allah günahlarını affediyor. Demek belalar, sıkıntılar günahlara kefaret olur. Manevi kirleri temizler. Hani nasıl anlayalım? Bakın Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir sözü var. Meşhur bir sözü bilirsiniz. Yani meseleyi bize ne yapıyor? Anlamamıza çok yardım ediyor. Diyor ki sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, tozunu almak. Önceden böyle asılırdı, sopayla kilime vuruyorsun. Ne oluyor? Onun tozunu silkelemek, tozunu temizlemek için. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, onu dövmek için yapmıyorsun sen. Ya tozunu almak. Allahü Teala diyor sana sıkıntı vermekle kirini alır. Ne diye kederlenirsin diyor. Ha, demek ki belalar günah kirini temizliyor ama bir bela musibete düçar olduğu zaman insanın sabretmesi ve istirca etmesi, inna lillah ve inna ileyhi raciun demesi şartıyla.